Of. Esat mı? Ah, ah.
Bir dahaki sefere pastam muzlu olsun.
Sen iste, ben sana pastane bile açabilirim.
<laughs> Senin sorunun bu biliyorsun değil mi?
Neymiş ya benim sorunum?
Yani işte böyle fazla arz talep usandırır Esat'cığım.
Ne yapayım? Benim sevgim de böyle. Ben bazıları gibi biberondan veremiyorum öyle.
Ha sen bana laf mı soktun şimdi? <laughs> Ha? Yani biraz soktun gibi.
İnci arıyor. Alo?
Esra Şafak nerede acaba?
Gülben?
Asla peşini bırakmayacaksın değil mi? Hiç vazgeçmeyeceksin.
İnci.
Gülben, Esat'ın yanındaymış bizim radyoda.
Ne?
Gülben, öyle bir şey yok, yanlış anladın. Düşündüğün gibi değil. Gel, gel sen bir dışarı çıkalım biz.
Bu sefer nasıl kandırdı da seni geldin ta buraya kadar? Ben evde hapsedilmiş beklerken. Ne dedi de getirtti seni ayağına kadar? Ne yaptın? Ne yaptın söyle. Büyü mü yaptın? Ne yaptın?
Esat şunu şuradan götürür müsün? Bak gerçekten bir rezillik çıksın istemiyorum.
Senin yaptığın rezillik. Rezilliğin dik alası. Senin bu çevirdiğin dolaplar biliyor musun? Allem ettin, kallem ettin, uzaklaştırdın bizi birbirimizden. Hanın yanına çektin, yüz çevirdi bana. Senin yüzünden. Ama yeter. Yeter artık. Sen beni çok hafife almışsın. Dedim sana. Sonun çok kötü olur dedim sana.
Gülben, tamam. Tamam bak sakinleş. Gel biz seninle dışarı çıkalım.
Dokunma bana!
Tamam.
Dokunma!
Tamam, tamam sakin ol.
Ya kızım sen hasta mısın? Ha? Hasta mısın? Nesin sen? Bak.
O benim her şeyim. Anlıyor musun? Her şeyim.
Bak git şuradan. Elimden bir kaza çıkacak diyorum.
Seninse hiçbir şeyin. Hiçbir şeyin senin.
Gülben.
Hiçbir şeyin.
Esra, Esra, Esra. Gülben ne yaptın? Ne yaptın Gülben, ne yaptın? Esra, ambulans çağırın hadi, durmayın. Ambulans çağırın çabuk, bırakın burayı. Hadi ambulans çağırın çabuk.
Öldürdüm onu, benim suçum. Öldürdüm onu.
Hadi ambulans çağırın hadi.
Benim suçum.
Esra, iyi misin? Hadi çağırdınız mı?
Acı, acı. Öldürdüm onu. Öldürdüm onu. Öldürdüm onu. Abla yardım et, ne yapacağım? Ya yakacaklar beni. Allah'ım yakacaklar beni. Ya ben yapmadım, ben yapmadım. Ben yapmadım.
Bekle.
Bekle. Ah, çok başım dönüyor.
Tamam bak yoldalar şimdi zaten. Geliyorlar, hemen hastaneye gideceğiz, tamam mı?
Ne oluyor ya?
Sen niye geldin? Niye geldin? Kardeşinin yarım bıraktığı işi tamamlamaya mı geldin ha? Şimdi sen mi yapacaksın?
Ne yaptı ki o?
Saldırdı bana ya. O kadın hasta hasta. Onun hastaneye kapatılması gerekiyor. Sen bunu görmüyor musun? Anlamıyor musun bunu?
Esra, iyi misin sen?
İnci seni de görmek istemiyorum. Lütfen onu da al ve git şimdi buradan lütfen. Gidin.
Esat. Nerede o?
Bilmiyorum abi. Merdivenden gitti.
Hadi koş. Koşsana kocanın peşinden. Koş koş. Hadi.
Esra, lütfen. Ya benim suçum biliyorum.
Evet senin suçun. Ya bak hala duruyor.
İnci ben buradayım. Yani sen istersen... Geldiler. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Gideceğiz şimdi.
Yok, içeride yok, gitmiş yok. Ya nerede olabilir? Neresi var gidebileceği? Bir düşün İnci, ne olur düşün.
Yani burada bir yer yok. Burada stüdyolar var. Bir yer yok.
Of. Ya saklandı mı acaba ha? Korkup saklanmış olabilir bir yere.
Han ben gerçekten çok özür dilerim. Ben elime yüzüme bulaştırdım. Ben yapabilirim diye düşünmüştüm ama gerçekten çok özür dilerim. Benim suçum.
Şş, tamam.
Benim yüzümden oldu. Çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim.
Tamam, tamam sen sakin ol. Senin suçun değil. Senin suçun değil. O belli ki kafasına koymuş bunu yapmayı. Bulacağız onu. Düzelecek her şey. Şimdi ne olur? Kafamızı bir toparlayalım. Nereye gitmiş olabilir bir düşünelim. Hadi ne olur. Hadi.
Bulacağız. Bulacağız. Sen alt kata bak, ben stüdyolara bakayım.
Hadi.
Gülben. Gülben. Gülbencim.
Gelmeyin. Gelme.
Tamam korkma. Benim. Bak kimse yok yanımda. Yalnızım. Yalnızım. Yanımda başka kimse yok. Tamam.
Öldürdüm onu. Katil oldum ben. Arkadaşını öldürdüm.
Hayır öyle bir şey olmadı. Esra iyi. Merak etme.
Yalan söylüyorsun. Kan vardı yerde gördüm. Yatıyordu, hiç hareket etmiyordu, kımıldamadı. Günah işledim ben. Asla affetmeyecekler.
Gülben doğru söylüyorum. Sadece eli kanadı. Şimdi götürdüler doktora. İyi olacak. Lütfen sakinleş.
Beni kandırmak için mi diyorsun? Polise mi vereceğim beni?
Gülben sen benim en yakın arkadaşımı öldürmüş olsan ben bu halde mi olurum?
Yaşıyor.
Yaşıyor.
Yaşıyor mu demek? Yaşıyor.
Yaşıyor.
Gülben.
Ha, öldürmemişim. Yaşıyor, öldürmemişim.
İyisin sen değil mi? Bir şey yok sende.
Eve gidelim.
Tamam.
Eve gidelim.
Bak araba hemen şurada. Binip gideceğiz, tamam mı? İnci sağ ol.
Ben de geleyim mi sizinle?
Biz biraz yalnız kalalım.
Öldürmedim.
Hadi gel bakalım.
Esat, neredesiniz? Hangi hastane? Söyleyin geliyorum.
Şimdi geldik. Ama istersen hemen gelme. Canı çok sıkkın şimdi. Siniri bir geçsin öyle gel.
Esat, Esra benim canım. Onun yanında olmak istiyorum.
Şimdi mi aklına geldi ya? Şimdi istemiyorum ya. Zahmet etme. Vallahi git, git görümcene destek olsan vallahi.
İnci, görüşürüz.